Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak? Yurduma alçakları uğratma sakın. Sipelet gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incit yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanını uğruna almaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cıda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. kimin göğsüne namahram elir? Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her içeri hamdan ilahi başanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi, mücerret gibi yerden naşım. O zaman yük arşa der belki başım. Dalgalan sen de şabaklar gibi ey sanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ezim ihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımız hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.